Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün hepinizle beraber gördüğünüz gibi oyunlar adındaki başlığımızla beraber bu oyunları yükledim arkadaşlar. Yani bazılarını biliyorsunuz. Rally Fur daha önce kanalıma çektim. T C simülasyonu çektim. Yani e, bunun gibi bir kısım oyunu daha önce şey yapmıştım ama şimdi bu kalan oyunları oynayacağız. E, bugün Statio nokta i o videomuz gördüğünüz gibi. Bu arada bu videoyu özellikle izlemenizi istiyorum ve şurayı mutlaka bir ekran kaydı tarzı bir şey alın çünkü önemli. Şimdi Statio nokta i o'ya hemen gidelim. Artık arkadaşlar kanala bunların videoları gelecek. Daha fazla istediğiniz bir oyun varsa yorumlara yazın. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Instagram'ım eymen yetmiş dört e. Başlık Y dışında kalan hepsi küçük. Kabul edelim. Ne fazla ne olabilir ki? O internet color. Ben mavi olacağım. İnternet değilmiş oyun. Hemen internetimizi açalım. Evet. Evet. Tap to play. Go. Hadi bakalım. Bu şekilde gönderiyoruz arkadaşlar. Yani saldırıyorlar, oraya alıyorlar. Daha sonra burası dört oldu, beş oldu. Daha sonra bunlar oraya alıyorlar. Aynı yere saldıracaklar. Böylece orası da bizim olacak. On birlik yerleri tekrardan buraya saldıracağız. Bak şimdi bunlarla buraya yönlendireceğiz. yirmi yedi. Bak bununla direkt buraya saldıracağız. Bununla buraya saldıracağız. Bunu buraya göndereceğiz arkadaşlar. Böylece burada birikenlerle bu ikisi saldıracak birbirlerine. Ama kalanlarla beraber orası onun toprağı olduğu için tekrardan saldırıp oraya alacağız. You won. Bu şekilde garip bir oyun. Bu şekilde bütün dünyayı kademe kademe ele geçireceğiz. Tap to play. Tekrardan başlayalım. Go. Orada aldıklarımız saymıyor. Amerika haritasına başladık. Hızlı bir şekilde şu anda güç kasalım. O da bayağı gelişiyor. O bir yere saldırdığı anda saldırdığı yeri alabilirim. Ama ilk önce senin buraya nakletmem gerekiyor. yirmi sekiz hemen adamın fazla sayılı askerlerinin olduğu noktayı alalım. Daha sonra buraya tekrardan buraya yönlendirelim. Burası da buraya gitsin. Bu sırada biz adamın En yüksek şeyli yerlerini alalım. Hemen şunu şuraya atalım. Bunu buraya atalım. Bunu buraya atalım. Rahat alırız. E, you won. Adamı yok etmemiz yetiyor bu arada. Galiba. You won. Tamam. Güzel bir oyun. Ülke fethetmek için strateji. Tamam, aldım. Oo, bak renkler artmaya başladı. Şimdi pembe arkadaşımız geldi. Aldık. Yanılmayacağım zannettim. Orası asker kasıyor. Biz de bir asker kasalım. İki toprak birden alırız zaten. Orada ben nereye toplasam oradan geliyor zaten. Ben şu ikisini buraya toplayayım. Onu saldırmaya meyilli galiba. Eğildi. Kırk ile ben bunları alırız. Hemen şuradan atalım. Bunları da oraya. Bunları da oraya. Bu kalanı da bir tane de oraya. elli dokuz. Sınır hattını garanti net bir şekilde aldık. Tamam, onu oraya göndereceğim. Bu buraya gidecek. Bu kalan buraya gidecek. Alt kısmı, alt kısmı hükmetmiş olacağız. Oo, hep beraber dalalım. O hala alamadık. Orayı alamamamız benim biraz gıcıma gitmedi değil. Sen de şuraya gitsen. Senin oraya saldırdığın için senin burada gücün kalmadı. İlk ben almalıyım. Sonra kalanlarla beraber senin buranı almalıyım. Asker kasacağım. Asker kasmaya oynamam gerekiyor. Şu orduyu şuraya at. Bu orduyu buraya at. Bu orduyu buraya at. Bunu da buraya at. Orada güç, güzel bir güç oluştu. Hemen hızlı bir şekilde adamın saldırdığı toprağını hızlıca alalım. Oradan sen şuraya, şurayı biraz nakledelim. Alamaz orayı. İmkanı yok. Aldı lan. Helal olsun abime de. Biz burada bomboş kalacağız. Bir kısım orduyu oraya attık tekrardan. Geri o toprağı alacağız. Bu iki toprağı buraya yönlendirelim. Bunu bundan alalım. Şu şuradan git buraya da alalım. Daha sonra kalandan buraya da. Buraya da. Buraya da. Oyna oyna. Tamam. Tamam. Tamam.
Maksimum elli puan. Bak. Aldı mı? Alamadı. Bunu buraya alakladı. Sen şuraya git. Sen buraya git. Al burayı. yüz on dokuz tek değerim. Aldık. Evet, biraz strateji gerektiren bir galibiyet oldu. Biraz uğraştırdı beni ama aldık. Ver sonucuma bak. Oo, bu oyunu oynamayı istiyor musunuz? Bak güzel oyunmuş. Biraz çok ben yok ya, benim kafamdaki oyunlar değil bunlar. Daha çok bilgisayar tarzı. Oo. Rakiplerimizin daha fazla olması lazım. Arkadaşlar biz bu köşede kesin ama kesin bir şekilde asker, asker biriktirmeden bu oyunda kazanamayız. Asker elliye kadar biriktirebiliyor. Asker olsun olsun. Hemen şurayı alayım. Bunu buraya göndereyim.
Hemen artık bırakır mısın?
Bunu buraya göndereyim. Tamam anne veririm.
Abartıyorsun abi.
Abartmak yok. Tamam. Sen bekle. Şimdi buradan buraya asker. Buradan buraya asker. Buradan buraya asker. Sınır hattına benim asker çekmem lazım. Ama sıfır asker. Oraya alayım. Alayım daha doğrusu ben. Askerimi oraya ver. Askerimi ver oraya, ver coşuyu. Sınır arkasına hemen şöyle asker. Sen de hemen şuraya. Sen de şuraya. Sen de oraya git. Hemen şuraya. Ama daha sonra sen git oraya. Biz üçlü sınır hattı burada. En güçlü olana biraz yardım edelim. Aha, aha. Yardım et, yardım edin. Orayı da birliğimi alayım. Asker sayısını azaltmam lazım. Burada bir şeyler yaşanıyor orada. Heh, direkt o onu orada sıkıştır. Onu orada sıkıştır, onu orada sıkıştır. Şuraya gidin, şuraya gidin, şurayı alın. Alın artık şurayı. Abi bunlar da Öne çek. Oh. Şöyle gidersin. Sağ aa, işçileri de alabiliyoruz yani. Evet. Sonra oraya evet. Bunun hakimiyetini al. Tamam. O orayı bayağı biriktirmiş bakıyorum. Aldı. Aldı orayı aldı. Tamam. Ben tekrar bunu Hakimiyetini şuraya fazla bir şey yok. Öncelikle oradaki bütün askerleri ona bakmam lazım. Ha, adam burası. Güzel, güzel, güzel gidiyoruz. Gift. New color. Yeni renk. Oyun basit gözüküyor ama bir tık strateji gerektiriyor. Yapmacık bir oyun değil. Geleceğim, geleceğim. Super Mage on dokuz on dört V V bir strateji. Bakalım. Çoğu zaman reklamlarda görmüştüm. Bu oyunu bir denemek istiyordum. Arkadaşlar. İşte iyi oyun. Denemek bu zaman kısmet oldu. Ne diyelim. Oo. Birazcık. Şimdi burası bizim asker çıkartma mekanımız olacak. Şöyle oradan asker çıkartmalıyım. Askerlerimi orada bekletmek yerine kendim bütün askerleri oraya koymalıyım. Şimdi burada beklediğimiz ana askeri oraya atmalıyız. Şimdi on bir askerimiz olsun. Hemen de alalım. Orayı alalım. Evet, bütün askerleri buraya nakledelim. Burayı da buraya nakledelim. Hmm. Burayı buraya nakledelim. State koyalım mı? Aa, vallahi Neyse. Onlar gidene kadar oyun çok hızlı büyüyor. Yapabileceğim bir şey yok. Şimdi gidelim şu bir tık büyük kalırsa abartmayalım.
Çünkü şunlardan var. Yüzden fazla askerin olması lazım. Oh shit man. Oraya ordu biriktirdim. Şimdi buradan ordu gelsin biraz. Buradan artan ordularla buraya dalalım. Buradan her defasında oraya zayıflatmam lazım. Full oraya gönderelim. Full oraya. Oh shit man. Eski kapıyı. Bunları buraya naklet. Hayır. Çok şeyli gidiyorum. Şimdi Wildcats yenmek imkansız derecede zor artık. Adamın her yeri elli askerle dolu. Zor da olsa bunu deneyeceğim. Daha önceden biriktirdiği bütün askerlerle doluyor. Tam oraya aldığı gibi aldı. Yapacak bir şeyim yok. Ask your help diyor. No thanks. Bir daha deneyelim orayı. Burayı bir daha deneyelim. Go. Başla. Boş alanları ele geçir. Bütün olayımız bu. Arkadan çıkarttığım askerlerle beraber. On bir asker. Buraya al. Oo. Shit. Mesela bu arka taraftaki askerlerle oraya alacağız. Buraya bunları göndereceğiz. Anam, anam, bacım, teyzem ne yapıyorsun? Tamam. Şimdi gizli, sessiz ve derinden bir şekilde oraya gittim. Mantıksız yerleri orada göndererek almalıyım. Aha, burayı al. Burada maksimum kapasitem olduğu için oraya, bunu oraya atıp bunu buraya atmalıyım. Böylece bunu buraya atmalıyım. Bunu da buraya atmalıyım. Aha, aha. Bu iki ordunun birleşmesiyle o ordu harap olur. Orası buraya. Bütün orduları buraya nakletmeliyim. Hiçbir türlü alamayacağını düşünüyorum. Bunu daha çevirmesi imkansız olduğu için. Aha, tamam toprak. Burası da ordu. Burası da bu ordu. Daha çevirmem imkansız.
Ve arkadaşlar son savaşımızı yapıyoruz ve bitiriyoruz. Oo. Şimdi oradan nereye? Şu altı alacağım. Aha. Oğlum niye gitmiyor lan? Oh shit. Gidiyor. Ah. Oh. Come on, come on, come on. Tamam, tamam, tamam oldu. Diplomasizlerim gitti sayılır. Artık bir yere asker atamam. Tek amacım aha, hayat. Ama alamayacak. Yok. Zor. Arkadaşlar bunun çözümünü sonraki videoya yapacağım. Hepinizi seviyorum. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.